Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta çok komik bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yani bunu yapabilirseniz yani siz de gururlu bir biri olabilirsiniz. on saniye oldu. Şarjım az. otuz bir. Şu giraffe modda zaten ben çok şöyle bir şey yapmıştım. Çok güzel yani. Güzel denilebilir. Hmm. Ben birkaç gündür video yüklüyorum aslında. Şunu kıralım. Şunu da kıralım. Şunları bilerek yaptım. Tamam. Aa, ne korkutucu bir şey. Çok güzeldi. Tamam, ilk önce yapmanız gereken size aslında şurada yapacağım. Bir tanesi yeterli. E, istediğiniz craft kafayı koyabilirsiniz. Ben craft kafasını değiştirmek istiyorum kafayı. Ne kafası bilmiyorum. Ejderha yapalım bu kafayı. Ejderhayı seviyorum. Oy. Oldu. Ejderha kocaman ya. İçine sığmaz ejderha. Neyse. Şöyle böyle iskelet yapabilirim. Neyse, iskelet yaptık arkadaşlar. Ondan sonra bunu buraya takıyorsunuz. Tam taşa ihtiyacınız var. Şöyle sarıyorsunuz. Ondan sonra bunu buraya koyuyorsunuz. Pistonunuz var ya. Tam şöyle oluyor bu şekilde. Arkasına şöyle belli olmayacak şekilde etraflara şöyle taşlar yayabilirsiniz. İsterseniz, aa, elime elektrik çarptı. Bu kabloyu sevmiyorum. Tamam.
Tamam, bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Yanlış yaptım. Arkadaşlar bir dakika. Kusura bakmayın, ben yanlış yaptım. Hemen düzelteceğim. Benim buraya piston koymam gerek. Ondan sonra iskeleti. Ben her şeyi yanlış yaptım, kusura bakmayın. Özür diliyorum. Unutmuşum. Orada bazı kişiler bana küfür ediyor falan. Ya ben de o senin kanalın falan yazan ama hala kabul etmediler. Kapatın. Üstüne şunu koyun. Bakın ben yalan atmıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bunu koymadan önce şöyle şu, şunu şuraya, şunu şöyle alabilecek şekilde yağmur yağıyor ya. Şöyle ben aşağı ineceğim. Olmadı ya. Heh. Ben burayı kapattım. Ondan sonra şuna tıklayalım. Şimdi ben bazı şeyleri yanlış yaptığım için bana küfredebilirsiniz. Bir şey olmaz. Ee, neredeydi? Tam bunu tam aldım. Tamam. Ha, koyduk koymamıştık gibi gözüküyor. Şöyle. Ee, içine kılıç falan koyabilirsiniz. Çok güzel olmuştu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.